No makeup makeup'ı nerelerde kullanabilirsiniz? MAC'in Give Me Sun rengini aldım bu yüzden. Kullanmak için ideal hali bu. Doğru kullanmak önemli dediğim gibi. Herkese merhaba. Bugün No Makeup Makeup bu YouTube videosunun konusu olacak. Dolayısıyla bana en çok gelen sorulardan bir tanesi No Makeup Makeup nasıl yapılır? Eğer merak ediyorsanız videonun devamında bununla ilgili çok güzel ipuçları paylaşacağım. Aynı zamanda bu makyajın hem fresh gözükmesine hem günlük kullanıma uygun olmasına hem de kalıcı olmasına da dikkat edeceğim. No Makeup Makeup'ı nerelerde kullanabilirsiniz? Size biraz onu anlatayım. Bir pazar günü eşinizle dostunuzla bir yere gittiğinizde, iyi gözükmek istediğinizde, dinlenmiş gözükmek istediğinizde pratik şekilde makyajınızı tamamlayıp No Makeup Makeup'ı kullanabilirsiniz. Ya da böyle bir makyaj bazıyla No Makeup Makeup'la makyajınıza başlayıp üzerine istediğiniz gibi günün devamında, ne bileyim akşam bir yere gideceksiniz, üzerine bir kırmızı rujunuzu sürüp ne bileyim bir eyeliner'ınızı çekip No Makeup Makeup'ın üzerine de tamamlayabilirsiniz. Özellikle fotoğraflarda çok güzel çıkması için sizinle böyle canlı, fresh gözüken makyaj nasıl yapılır, no makeup makeup nasıl yapılır, bununla ilgili ipuçları paylaşacağım. Hadi o zaman çok uzatmadan başlayalım. Benim gördüğünüz gibi cildimde doğum sonrası kalan, hamilelikte oluşan bazı doğum lekeleri var. Biraz da çillerim var. Dolayısıyla bu makyajda onu çok kapatmak istemiyorum. Normal hayatımda da kapatmayı sevmiyorum. Çili kim sevmez çünkü. Bence herkese çok yakışıyor. Sadece böyle bir iki tane sivilce lekesi var. Onları daha çok kapatmaya odaklanacağım. Bunun öncesinde ben cildimi, aynı zamanda çok nemsiz ve susuz bir cildim var ve gün ortasında yağlanabiliyor. Özellikle akşama doğru. Dolayısıyla hem yağsız ama cildime de su veren bir nemlendirici tercih edeceğim ki kalıcılığını korusun. Çünkü cildiniz eğer çok nemli olursa, altına uygulayacağınız ürün çok fazla nemli olursa makyajınız bir yerden sonra çamurlaşmaya başlar. Yanlış nemlendirici kullanımından. Dolayısıyla ben hem yağlanmaya uygun hem de aynı zamanda sadece su takviyesi yapan, güçlü bir su takviyesi yapan bir nemlendirici kullanacağım. Clinique Moisture Surge. Bu böyle jel formda, size içinde göstereyim. Akneli ciltlerin bile çok rahat kullanabileceği, sivilce yapmayan ender güzel nemlendiricilerden bir tanesi. Ben öncesinde bunu cildime yoğun bir şekilde sürdüm. Dolayısıyla şimdi sürmüyorum. Başlıyorum. Özellikle bir 5-10 dakika makyaja başlamadan önce sürüyorum ki iyice emsin diye. Çünkü çok ıslakken yüzümde hemen üzerine ürün uygulamak istemedim. Yine aynı sebepten dolayı çamurlaşmasın diye. Aynı seride olan bir sprey nemlendirici bu da. Yüzünüzdeki makyajın biraz daha tazelenmiş gözükmesine yardımcı oluyor. Gün ortasında da kullanabiliyorsunuz. Ama ben makyaja başlamadan kullanıyorum ki altına yine uyguladığım nemlendiriciyi desteklesin diye.
Bu nemlendirici makyajın sonunda sprey nemlendirici makyajın sonunda yine geçeceğim. Eğer gün içerisinde pullanmaya meyilli, kuruluktan kaynaklanan pullanmalar oluyorsa cildinizde bunu makyaj varken yüzünüzde veya bunun gibi nemlendirici spreyleri gün içerisinde bol bol sıkmanızı tavsiye ederim. Hem makyajınızın olduğundan daha taze gözükmesini sağlar hem de nemli gözükmesini sağlar. Çünkü nemli cilt her zaman sağlıklı gözüken cilttir. Kuru cilt her zaman sağlıksız gözükür. Bu yüzden makyajın altına uygulayacağınız nemlendiriciler ya da bazlar çok büyük önem taşıyor. Cilt tipinize göre doğru seçmeniz de çok önemli. Mutlaka dikkat edin derim. Şimdi ben biraz daha böyle yanaklarımda parlak birkaç sene önce, bundan birkaç sene önce çok popüler makyaj trendlerinden biri vardı. Belki bilenler bilir, strobing diye. Ben o trendi çok kendim için benimsemiştim ve çok sevmiştim. Dolayısıyla hala kullanmayı çok seviyorum. MAC'in Strobe Cream'i cildin makyajın altında biraz daha aydınlık ve canlı gözükmesine yardımcı olan bir krem. Elimde isterseniz size formülünü göstereyim. Böyle içerisinde sedef form şeyi, dokusu sedef gibi. Sedef parlaklığında daha doğrusu. Aynı şeyi cildinize de veriyor. Şöyle elimin üzerine göstereyim. Ama ben bunu cildimin tamamını uygulamayacağım. Çünkü eğer tamamını uygularsam yine aynı şekilde fazla yağlanmaya neden olabilir. Dolayısıyla sadece yüzümün yüksek yerlerinde, elmacık kemiklerinde, yüzümün ortasında uygulamaya dikkat edeceğim. Bu aynı zamanda yüzümüze güzel, aydınlık bir hava da veriyor. Dediğim gibi her gün kullanacaksanız sadece yüzünüzün yüksekte kalan yerlerine sürün. Bütün yüzünüzü sürmeyin çünkü vitamin anlamında bayağı yoğun bir vitamin içeriğine sahip. Dolayısıyla çok fazla ağır gelebilir bazen cildinize. Kalanını böyle ellerimizle de geçebiliriz. Gördüğünüz gibi şimdiden aydınlık, canlı, parlak gözükmeye başladı cildimiz. Bu makyajda şu ana kadar hiç SPF içeren bir ürün kullanmadım. Eğer günlük makyaj yapıyorsanız aslında her makyajın altına SPF içeren bir nemlendirici, bir baz ya da fondöten mutlaka şart. Çünkü gün içerisinde hem çevresel faktörlere karşı hem de güneş ışınlarına karşı cildinizi koruyor olmanız önemli. Yoksa lekelenmeye yol açabilir. Benim yüzümde de biraz önce söylediğim gibi hamilelikten kaynaklanan lekeler hala var. Henüz emzirme döneminde olduğum için gidip tedaviye de başlayamıyorum. Ama olabildiğince daha çok çoğalmasınlar diye mutlaka korumaya dikkat ediyorum. Dolayısıyla şimdi Clinique'in Even Better Glow renk nemlendiricisi kullanacağım. Bunun neredeyse transparan örtücülüğü var. Ama parlaklığını ve dokusunu çok seviyorum. Renkli bir güneş koruyucu gibi geliyor bana. İster böyle elinizin üzerine alabilirsiniz ya da avucunuzun içine alabilirsiniz. Önce bu tarz fondöten gibi, concealer gibi ürünleri teninize alıp sonra cildinize uygulamak çok daha mantıklı olur. Neden derseniz cildinizin ısısıyla o biraz daha hızlı oksitlenecek. Dolayısıyla uyguladığınızda cildinizi soğuk uygulamadığınız için biraz daha doğal duracak. Diğer türlü zaten hali hazırda soğuk bir fondöteni cildinize uyguladığınızda Çok kolay oturmayabilir. Ne kadar ısınırsa kendi cildinizde o kadar kolay oturur. Real Technique'in fırçasını kullanıyorum. Bana çok pratik geliyor. Neden derseniz aynı fırçayla bütün ten ürünlerini uygulayabiliyorum. Burada bunun 3 kademeli ayarı var. Mesela şu an en yüksekte. Biraz daha yumuşak versiyonu şu anda. Dolayısıyla fondöten, renkli nemlendirici gibi ürünleri kullanmak için ideal hali bu. Bir tık ortaya getirdiğinizde bunu buradaki düğmeden gördüğünüz gibi biraz daha sertleşiyor. Fırça ne kadar sertse o kadar kapatıcı uygulamaya başlıyor. Dolayısıyla bu ortadaki haliyle de ben gözaltı kapatısını uyguluyorum ki gözaltlarım veya lekelerim daha iyi kapansın diye. Bir tık aşağı indirdiğinizde artık tamamen küçülüyor. En sonunda touch up yaparken yine açılan sivilce lekeleri vesaire varsa onlar için kullanıyorum. Veya çok kapatıcı bir fondöteniniz varsa onu yine kapatıcı kullanmak istiyorsanız böyle sert haliyle uyguladığınızda daha iyi sonuç verir. Ben şimdi renk nemlendiricimi biraz daha doğal uygulamak istiyorum. Dolayısıyla en yüksek kademeye, yani en yumuşak hale getirdim. Benim kullandığım renk CN10. Bir tık kendi rengimden koyu kullanıyorum.
Really changing.
Özellikle lekelerin olduğu yerlere böyle tamponlayarak uyguluyorum ki daha kolay kapansın. Bunun transparan bir örtücülüğü var ama bence yine de çok iyi kapatıyor. Cildinizde asla fondöten dokusu görünmüyor. No makeup makeup'ta en önemlisi o. Kimse yüzünüzde fondöten olduğunu ya da bir ten ürünü olduğunu anlamamalı. Çok sürüklemiyorum cildimde çünkü sürüklediğim zaman ürün hala ıslak, örtücülüğünü kaybedersiniz. Olabildiğince böyle geniş şekilde tutarak tamponluyorum. İki taraf arasındaki fark görebilirsiniz şu anda. Bu taraf henüz tam kapanmamasına rağmen yine de canlı ve renk eşitliği bütün gözüküyor. Bu tarafta ürünün olmadığı taraf. Şimdi fırçamı ikinci kademeye getirdim. Bir tık küçültüyorum. Şu anda gözaltı kapasına geçmeden önce hafif hala gözüken çil ve güneş lekelerim var. Onları kapatmak için Pro Longwear Concealer aldım elime. Bundan bir pompa yeterli. NC15 rengini kullanıyorum. Bu arada hala tamponlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer sorunsuz bir cildiniz varsa hareketleriniz biraz daha böyle şey gibi olabilir, sürüklüyor gibi olabilir. Ama benim gibi böyle kapatılması gereken noktalar varsa daha çok tampon hareketlerle uygularsanız daha iyi olur. Hafif göz altıma da getiriyorum. Şu an bir tık açık gözüküyor olabilir, emin değilim. Ama kuruyacak. Kuruduktan sonra koyulaşacak. Dolayısıyla bu concealer'ı alırken bir ton açık rengini kendiniz için seçmenizde fayda var. Dediğim gibi full kapatmayacağım cildimi. Çok da o kadar büyük bir ağırlık da istemiyorum açıkçası.
Şimdi aynı fırçayı en kısa, yani en sert aslında haline getirdim. Bunu göz altımı kapatmak için kullanacağım. Özellikle sorun hepimizde aynı yerde. Göz altımızda şu başlangıç noktasında burada. Dolayısıyla gözün tamamına concealer sürmenizin pek anlamı yok. Renk farkı genelde morluk ya da mavilik, neyse yorgunluk belirtisi. Şu kısımda burnunuza yakın yerde olur. Dolayısıyla oralarda biraz daha presleyerek uygulayıp fırçada kalanını gözün etrafına geçebilirsiniz. Biraz daha doğal olması için şöyle elinizle tamponlayabilirsiniz. Hala göz üzerime hiçbir şey sürmedim. Sebebini de söyleyeyim. Bazen şu gözün etrafındaki kahverengilik doğal far gibi durur. İlla orayı kapatacaksınız diye bir şey yok. Bence bunu tamamen kapattığınızda gözleriniz çok küçük gözükebilir. Tamamen renk eşitliği olduğunda. Oradaki kahverengilik bence kalmalı. Gözünüzün biraz daha büyük gözükmesi için. Ben de bıraktım. Çünkü gözaltım iyi kapandığı için zaten yorgun çok gözükmeyeceğim. Bazımız tamam. Bu aşamada siz daha fazla renklendirmeyip cildinizi bir allıkla da devam edebilirsiniz. Ama ben biraz sarı tenliyim. Dolayısıyla bir bronzer kullanmak beni her zaman olduğumdan daha canlı gösteriyor. İlla her makyajımda kendim için bronzer kullanırım. MAC'in Give Me Sun rengini aldım bu yüzden. Çok daha böyle satenimsi bir dokusu var. Normal bronzerlardan farklı olarak ben çok seviyorum. Mineral serisinden. Öyle olduğu için dokusu bence çok kullanışlı. MAC'in 134 fırçası böyle bronzerları uygulamak için çok pratik. Çünkü çok geniş. Hızlı bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Bunu aldım. Elmacık kemiklerinin tam altından böyle presleyerek, tamponlayarak uygulayabilirsiniz. Çünkü bronzer şu mantıkta düşünebilirsiniz. Gerçekten yazın bronzlaştığınızda yüzünüzde ilk bronzlaşan yerler, ilk kızaran yerler nasıldır? Neresidir? Yüzün ön taraflarıdır. Dolayısıyla bronzer'ı alıp şöyle kemik altından gölge yapmak biraz pratikte yanlış. Dolayısıyla siz o yaz bronzluğunu, canlılığını kazanmak istiyorsanız bronzer aslında uygulayacağınız yer biraz daha yüzün ön tarafları. Yüzü sıcak göstermek istediğiniz yerler yüzün ön tarafları olmalı. Dolayısıyla hafif fırçamla böyle presleyerek uyguluyorum. Eğer kızarık bir yüzünüz varsa bronzer kullanmak kızarıklığı daha az gösterir. Kızarık bir yüzünüz varsa mutlaka bronzer kullanın. Daha hızlı kapatmak isterseniz. Daha sonra bronzer fazla gelirse aynı şeyi allıkta da yapabilirsiniz. Fondöten sürdüğünüz fırçayı geri alın ve üzerinden geçin. Böylece tüm yüzde uygulayacağınız renkler birbirine karışmış gözükecek. Daha doğal bir görüntü olacak. Ben bunu biraz burnumun ortasına uygulamayı da seviyorum. Aslında bir sabitleyici pudra kullanıyormuş gibi istediğiniz her yere uygulayabilirsiniz. Yemi Sun'ın rengi çok böyle herkese olan bir renk bu. O yüzden çok kullanışlı geliyor bana günlük makyajda. Bronzluk bence sağlıklı gözükmek demek. Dolayısıyla bronzerları seviyoruz. Gördüğünüz gibi her fırça darbemden sonra fondötene uyguladığım fırçayı geçiyorum ki üzerinden çok daha doğal gözükmeye devam etsin diye. Şimdi krem ürünleri ben özellikle no makeup makeup'ta çok kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü cildin canlılığını daha da arttırıyor gibi geliyor. Krem ve likit ürünler. Missha'nın böyle bir allığını kullanacağım.
Rengi PK04. Böyle oje gibi. Başta bir kullanışsız kullanımı zor gibi geliyor. Ama işte öyle düşünmemek gerekiyor. İster böyle bunun gibi sentetik bir fırçanın ucunu alabilirsiniz. Direkt üzerine sürebilirsiniz. Ya da cildinize direkt oturtabilirsiniz. Ben daha kontrollü olması için böyle fırçanın üzerine süreceğim. Şöyle göstereyim. Allık nereye sürülür? Bu da çok gelen <laughs> sorulardan bir tanesi. Allık süreceğiniz yer aslında yüzünüzün şekline göre değişir. Çok yuvarlak bir yüzünüz varsa ortalara getirmeyin. Düşük bir yüzünüz varsa allığı yüzünüzü kaldırmak için de kullanabilirsiniz. Biraz daha böyle ortadan yukarı doğru, yani burnunuzla allık süreceğiniz yer arasında ortalama iki parmak olsun. İki parmağınızı böyle cildinize yüzünüze koyduğunuz zaman tam bunun dışında kalan bölge şurası. Şöyle göstereyim. Allık sürmek için en ideal bölge. Ben biraz göze yaklaştırmayı seviyorum açıkçası. Çünkü yine sokakta yürürken yazın, çarşıda, pazarda böyle güneşte yanmış gibi bir etkiyi seviyorum makyajda. Dolayısıyla oraya uyguluyorum. Benim hiç yüzüm dediğim gibi çok yuvarlak, çok öne getirmiyorum. Ama neden olmasın? Kanun yok. Öne de getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi allık böyle biraz daha doğal duruyor. Yine aynı tamponlama hareketine devam ediyorum. Bu arada bu allık çok güzel kokuyor. Karpuz gibi. Eğer bunu böyle doğal kılı bir fırçayla uygulayabilirsiniz, yapışır. Dolayısıyla böyle krem ve likit allıkları bunun gibi sentetik fırçalar kullanmakta fayda var. Yine aynı şey, fondöten fırçasını aldım. Burada keskin çizgi kalmaması için allıkla üzerinden geçiyorum. Şu ana kadar pudralı bir şey kullanmadık. En sonunda kullanacağız çünkü pudrayı sabitlemek için. Ben allık çok seviyorum. Bir makyaj malzemesi olsaydım gerçekten allık olmak isterdim. Dolayısıyla ben bol kullanıyorum. Siz biraz daha eğer sevmiyorsanız az kullanabilirsiniz. Eskiden kadınlar yüzüne allığı daha sağlıklı gözükmek için sürermiş. Çıkış amacı bu aslında. Şimdi bu aşamadan sonra dediğim gibi bir kaşlarınızı tarayıp isterseniz bir maskara sürebilirsiniz ya da sürmeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada bitirebilirsiniz pudrayı sürüp. Ama ben bir tık daha ileriye geçeceğim. Bir far görüntüsü vermek istiyorum göz çevreme. Çünkü benim gözlerim yüzüme göre küçük. Onları biraz daha büyük göstermek için böyle bir krem fardan destek alacağım. Yine doğallığı koruması için krem olmasına dikkat ediyorum. MAC'in Groundwork Paint Pot'u. Bu hafif bir bronz bir rengi var. Uygulandığında da göze biraz daha saten gözüküyor. 206 numaralı fırçayla kullanıyorum bu. Biraz daha sentetik uçlu bir fırça. Yine krem ürünleri sentetik fırçalarla uygulamakta fayda var. Gözün katlanma bölgesinden şuradan direkt karşıya bakarak da uygulayabilirsiniz. Hafif bir gölge veriyorum ki şurada biraz benim gözümde düşüklük var. Onu daha geriye atmak için ben biraz buraya gölge vermeyi seviyorum. Mesela benim çok sevdiğim pratik makyajlardan biri bunu uygulayıp üzerine teddy göz kalemini ya da herhangi bir kahverengi göz kalemini fark etmez. Üzerine sürdüğünüzde bu farın özelliği yaklaşık 12 saat kalması. Üzerine bir kalem sürüp dağıttığınızda hem uzun süre kalıcı bir göz makyajınız oluyor, hem de aynı zamanda çok doğal duruyor. Şöyle dışarı doğru, dışarı doğru da uzatabilirsiniz. Yine gözü daha geniş göstermek için. Bu bir şey sürerken yüzün yamulması böyle, böyle oluyor ya ağzımız. İster istemez kadınsal bir tepki o.
Maskara sürerken de. Neden olduğunu bilmiyorum ama otomatik bir refleks gibi. İlla bir yerimiz yamuluyor. Şöyle biraz daha fırçayı yukarı ve dışa doğru tutuyorum ki farı dağıtırken yine daha geniş gözüksün diye. Daha küçük bir fırça alacağım. Gözün altına uyguluyorum bunu da. Şimdi yüzün canlı ve parlak gözükmesini istiyoruz ama mesela şu an benim yüzümdeki parlaklık bir tık fazla. Mutlaka onu bir pudrayla almam gerekiyor. Çünkü parlamasını istemediğimiz yerler parlıyor. Özellikle gözeneklerin olduğu yerler ya da ne bileyim benim gibi botoks yaptıramadıysanız uzun bir süredir. Ben de hamilelikten dolayı yine yaptıramadım. Veya rahatsız oluyorsanız fark etmez. Şurada mimik çizgileri var hepimizde aynı yerde. Kırışıklıklar var alnımızda. Dolayısıyla onlar daha belirgin olur fondöten cildinizde parlarsa ya da ürünler ya da nemlendirici. Onları kamufle etmek için mutlaka çizgi görünümünü hafifleten bir pudra uygulamak lazım. En sonunda yapacağım dediğim gibi onu. Şimdi dediğim gibi maskara da sürebilirsiniz, sürmeyebilirsiniz. Ben böyle benim kirpiklerim çok sarı. O yüzden çok hafif de olsa biraz maskara süreceğim. Kirpiklerimi kıvıracağım önce. Herkesin çok korktuğu bir makyaj aracı kirpik kıvırıcı. Aslında korkacak hiçbir şey yok. Doğru kullanırsanız. Eğer bu içinde lastiği varsa hiçbir zaman kirpiklerinizi koparmaz. Bir ani hareket vesaire yapmıyorsanız. Dolayısıyla korkacak bir şey yok. Doğru kullanmak önemli dediğim gibi. Direkt aynaya karşıdan bakarsanız bunu iyice sonuna kadar açın. Bir baş parmağınızı bir de orta parmağınızı geçirebilirsiniz. Direkt karşıya doğru bakın. Şu ana kadar hala kapatmadım. Şuradaki metal kısmı hepsinde aynı yerde. Bu metal kısmın tamamen göz kapağına yapışması gerekiyor. Bu olduğu sürece asla kirpikleriniz sıkışmaz. Ama mesela bunu göz kapağına yapıştırmadan birdenbire böyle sıkarsanız göz kapağınız sıkışabilir sadece maksimum. Ona dikkat etmeniz lazım. Açtınız gözünüzü, yerleştirdiniz. Bir tık çenenizi yukarı kaldırsanız daha kolay bu arada kavruyor. İyice aşağı indirin. 1, 2, 3 kere pompalamak yeterli. Benim dediğim gibi kirpiklerim çok düz ve sarı. Eminim fark gözüküyordur. Şimdi diğer tarafı da kıvıracağım. Yine aynı şekilde kirpiklerin üstüne kadar getiriyorum. Göz kapağıma yapıştığından, değdiğinden pardon emin oluyorum. Bu gözün şeklini çok kaldıran ve değiştiren bir uygulama. No makeup makeup yapsanız böyle böyle ufak tefek ipuçlarına dikkat ederseniz MAC'in 3D maskarasını kullanacağım. Evet, maskaramız bitti. Sıra geldi cildi aydınlık ve parlak, canlı gösterecek kilit ürüne. Ben krem highlighterları kullanmayı çok seviyorum. Bence çok doğal gözüküyor ve ıslak ıslak bir parlaklığı var. Highlighterlarında farklı parlaklık sonuçları var. Kimileri daha metalik duruyor. Kimileri daha ıslak ıslak nemli gibi duruyor. Ben bu no makeup makeup'ta biraz daha nemli bir görüntü, canlı parlak, fresh bir görüntü istediğim için krem bir highlighter tercih ettim. MAC'in Shell Creme Color Base'i. Bu hem far olarak kullanılıyor hem de highlighter olarak kullanılıyor. Şöyle Nascita'nın böyle bir fırçasıyla uygulayacağım. Şöyle içinden alıyorum. Yine aynı harekete devam ediyorum tamponlamaya.
Böyle tamponlayarak uyguluyorum. Biraz kaş altına da getirebilirsiniz. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir parlaklığı var. Yüzüm yuvarlak olduğu için ben biraz yüzümün ortasına da ışık vurmasını seviyorum. Çünkü daha uzun gösteriyor yüzümü. Aslında must have ürün bu bence. Eğer daha esmer bir renginiz, esmer bir ten renginiz varsa bunun Hush diye bir rengi var. Onu kullanabilirsiniz. Daha bronz bir renk. Ama böyle beyaz, buğday tenliyseniz benim gibi Shell veya Pearl güzel renklerden bir tanesi. Şimdi dediğim gibi cildim şu an güzel parlıyor ama parlamaması gereken yerlerde parlıyor. Dolayısıyla bir pudra geçeceğim. Şimdi cildime uygulayacağım bütün ten ürünleri bitti. Şöyle bir sponge alıyorum. Beauty Blender. Bu şu anda eğer bir doku gözüküyorsa cildimde o dokuyu almaya yardımcı olacak. Normal bir fırçayla makyajınızı yaptıktan sonra her zaman böyle bir süngerle üzerinden geçmenizi tavsiye ederim. Yüzünüzde sıfır doku olması için çok yakından insanlar makyaj varsa yüzünüze anlamayacaklar bu sayede. Mesela benim şu an alnımın ortasında biraz doku gözüküyor. Onu presliyorum. Bu hafif nemli, suyla ıslattım. Ayrıca bütün ürünlerin birbirine karışmasına da yardımcı olacak. Özellikle şurada gözeneklerin çok olduğu yerlerde biraz daha tamponlayabilirsiniz. Çenede çok belirgin ürün olur. Burun kenarları olur. Onlara geçebilirsiniz. Şimdi tüm aşamalar bitti. Artık pudra elime alacağım. Transparan pudra kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü genelde preslenmiş pudralar, toz pudralar veya renkli pudralar bazen sizin cildiniz yağlandıkça yüzünüzde koyulaşabiliyor. Özellikle renkli pudralar. Dolayısıyla bunun gibi bir transparan pudra kullanmayı tercih edeceğim. Bu Becca'nın Hydra Mist isimli bir pudrası. Bunun hissiyatı çok güzel, çok enteresan bir pudra. Aslında toz ama yüzünüze uyguladığınızda sanki ıslak bir şey sürüyormuş gibi hissediyorsunuz. Çok değişik bir hissiyat var. Bunu uygulayacağım. Aynı zamanda parlamayı da tüm gün engelleyecek. Şöyle preslenmiş bir fırçanın ucunu hafifçe aldım. Göz altından başlayarak. Şimdi alnımda kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama hafif bir çizgi var. Onun pudrayla nasıl yok olduğunu göstereceğim size. Bu tarz ürünler çok güzel kusur kapatıyor ten makyajından sonra. Son adımda kusursuzlaştırmak için cildinizi mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Bunsuz bir makyajda daha çok hata gözüküyor. Özellikle şu burun kenarları. Yine tamponlayarak uyguluyorum her şeyi. Highlighter sürdüğüm yerin altı, çünkü highlighter hareket ederse oralarda parlayabiliyor. Buraya uyguladığım highlighter krem olduğu için. Dolayısıyla tam allığı sürdüğümüz yerin altından pudralamaya devam ediyorum. Dediğim gibi hem ince çizgilerin görünümünü hem de varsa hafif gözeneklerinizin görünümü son adımda böyle bir ürüne kusursuzlaştırmanızı öneririm. Son adımda ister bir dudak parlatıcı sürebilirsiniz veya alıp şu allığı direkt dudağınıza da geçebilirsiniz. Öyle de ben kullanmayı çok seviyorum. Ama bir tık dudaklarımda eşitsizlik var. O yüzden bir dudak kalemiyle hafifçe çizeceğim. Ondan sonra üzerine Ruj uygulayacağım. Çok alta geçmeyeceğim. Şurada özellikle benim dudağım biraz daha içte. Onu dengeleyeceğim. Ruj varmış gibi dursun istemiyorum. Bu yüzden çok dudak kalemini bastırmadan uyguluyorum. Uyguladığım rengin adı Whirl MAC. Sonra böyle bir fırça yardımıyla iyice dağıtıyorum. Hiç sorun değil köşeleri taşması. Öyle dağınık görüntü bu aralar trendlerden biri. Hiç sorun değil. Önemli olan şöyle belirgin bir çizgi kalmasın. Gördüğünüz gibi dudağım şu an daha şekilli ama daha dolgun duruyor. Yanağıma kullandığım allığı yine aynı şekilde dudağıma da uygulayacağım. Huda Beauty'nin Icon diye bir rengi var dudakta. Onu kullanacağım dudak kalemin üzerine. Aslında böyle renkli bir ürün ama mat. Neden bunu tercih ediyorum? Bir kere likit formda çok ince bir likit formu var. Hiç şey durmuyor, kalın durmuyor dudakta. Dolayısıyla kalemin üzerine çok daha kalıcı oluyor. Ve dağıttığınız zaman kendi dudak renginiz gibi duruyor. En sevdiğim özelliği o. Hafifçe dudağımı uyguladım. Tamamını böyle ruj gibi sürmeyeceğim. İster parmağınızla, ister fırçayla. Böyle tam çeri dudak, kiraz dudak rengi oluyor. Kuruduktan sonra da kolay kolay bulaşmıyor. Farklı renkleri var ama bence en dudak rengine yakın rengi bu. Gördüğünüz gibi çok hala kurumadı ama yine de bulaşmıyor. Maske vesaire kullanıyorsanız, maske kullandığınızda özellikle bu teknik çok işinize yarayabilir. Makyajın son adımında başta sıktığımız spreyi tekrar bu sefer cildi nemlendirmek için tekrar sıkıyorum. Ama bu sefer daha uzaktan. Şimdi biraz kuruması için bekleyeceğim. Kuruduktan sonra böyle nemli ve parlak gözükmeye hala devam edecek. Evet, makyajımız bitti. Ben bir makyaj artistiyim ama başkalarına makyaj yapmayı çok severken kendim de makyajı açıkçası çok sevmiyorum. Eskiden çok yapardım ama yıllar geçtikten sonra daha minimalleşmeye başladı makyajım. Şimdi ister istemez maske kullanımıyla vesaire çok da fazla yüzümüze makyaj taşımak istemiyoruz. O yüzden çok da kullanışlı gelen makyaj tekniklerinden biri bana bu. Bu kendime benim her gün sıklıkla veya bir yere gideceksem yaptığım bir makyajdı. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Güzel teknikler öğrenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda görmek istediğiniz farklı makyaj teknikleri varsa onları da yorumlara bırakmayı unutmayın.